Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Steal a Car oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Steal a Brainrot'un araba versiyonu arkadaşlar. Arabalar geçiyor. Bunları almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çok güzel arabalar var arkadaşlar. Bunları alıp base'imize götüreceğiz ve base'imize dolduracağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi oyun öncelikle bizi bu oklara götürüyor. Diyor ki bu arabaları satın al, şöyle şu arabayı alarak başlayalım arkadaşlar. Şöyle satın alalım arkadaşlar. Arabamızı aldık arkadaşlar. Şöyle base'imize götürelim şöyle şunu. Gel be abim, gel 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 gel. Heh, tamamdır abi, çok güzel durdun sen burada. Şöyle şuradan da parayı alıyoruz arkadaşlar. Şuradan da base'imizi kilitleyebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar gidelim bakalım. Başkalarının arabasını da çalabiliyoruz bu arada. Lan arabamı çalıyor. Oğlum dakika bir gol bir arabamı çalma lan. Oğlum ya arkadaşlar. Herkes hemen arabamızı çalmaya başladı bile. Bu oyunda da arkadaşlar arabaları çalabiliyorsunuz. La oğlum arabamı aldı götürüyor lan. Benim arabam değil mi o? Abi adam götürdü. Şöyle vuralım arkadaşlar şuna bir tane. Abi hemen arabamı götürüyor ya lan. Ben kilitlemedim mi oğlum base'imi? Neyse arkadaşlar şöyle şunun arabasını çalalım biz de şöyle. Ha arkadaşlar arabayı sürerek çalıyoruz. Şuna bakın. Şöyle yoldan gidiyormuş gibi yapalım arkadaşlar. Arabayı çalalım. Kendi base'imize doğru götürelim şöyle. Götür abi, götür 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 götür. Abi çaldım arkadaşlar. Şimdi ilk arabamızı da çaldım bu arada. 3 saniye kaldı bu arada base'imizin açılmasına. Şöyle abi base'imizi kilitleyelim bakalım hemen. Şöyle paramızı toplayalım arkadaşlar. Şöyle abi gelelim bakalım. Abi çok güzel arabalar geçiyor. Şunlara bakın. 430 abi şu arabaya bakın ya arkadaşlar. 4000 dolar, 432 milyon dolar. Abi bunları nasıl çalacağız ya? Bakalım şunun base'inden bir şey çalabilir miyiz abi? Şöyle hangisini çalalım abi? Şunu çalalım. Şu güzel para üretiyor. Ya abi al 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 götür götür arkadaşlar. Bu arabayı çalıyorum şu an. Nadir bir arabamız var arkadaşlar. Abi vurma bana, vurma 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 abi, çalıyorum şu an, getiriyorum abi arabayı. Abi çaldım arabayı, çok güzel. İkinci arabamızı da çaldık arkadaşlar. Şöyle abi base'imizi kilitleyelim hemen. Şöyle abi base'imizi açacak. Heh, tamam abi kilitledik hemen, çok güzel. 600 dolar paramız var şu an abi, ne alabiliriz? Abi burada ne diyor? Beleş para alabiliyor muyuz lan? Ver bakayım paramı. Basıyorum arkadaşlar. Veriyor mu? Vermiyor. Neyse ya. Beleş para veriyor sandık, vermiyormuş arkadaşlar. Şöyle. Şu arabayı alalım mı ya? Bakalım kimin güzel arabası var abi. Şu güzel bir araba görürsek abi hemen alalım. Abi şunun base'inde güzel arabalar var gibi. Oy abi şu arabalara bakın. Bunları çalabilirsek çok güzel olur arkadaşlar. Şurada güzel arabalarımız varmış. Bunları da çalırsak var ya çok güzel olur. Abi base'imiz açılmış bu arada lan. Oğlum kimse base'imize girmesin lan. Gerçi kimsenin hoşuna giden bir araba yok abi. Kim benim base'imden araba çaldı ya? Ya abi şu arabaları kim çalsa ne yapacak? Şu an 3000 dolarımız var arkadaşlar. Hangi arabayı alabiliriz? 8000 dolara abi güzel arabaymış. Bunu çalsak güzel olur. Abi şu base'i açık. Ne çalabiliriz şu base'inden? Abi şunlar bakalım güzel araba var mı? Şunu çalalım ya. Şöyle abi götürelim bu arabayı. Abi götürüyorum şu an, bir tane Dodge var arkadaşlar. Dodge çalıyorum şu an, götürdük ve bu da çaldık arkadaşlar. Üçüncü arabamızı da çaldık. Çok güzel. Şimdi bakalım ne alabiliriz başka? 4500 dolarımız var arkadaşlar. Oo, bayağı pahalıymış. Bunu çalamayız ya abi. Abi şöyle bakalım. Ot burayı gösteriyor ya. Ben burayı ne yapacağım? Ne diyor abi? Arabanın üzerine gel diyor. Böyle ne yapacağız abi burada? Abi şunun bezi hala açık bu arada. Abi millet arabayı çalıyor bu adamdan. Şöyle bakalım burada ne alabiliriz ya? Şöyle abi şunun bezi hala açık arkadaşlar. Sondaki arabalardan bir tanesini daha alalım. Çal çal abi, çal çal götür götür. Abi arkadaşlar bizim bezimiz de açık bu arada. Abi adam bana vurdu. Abi bezimiz açık. Bezimiz kilitleyelim önce. Abi ya.
Arkadaşlar bu arada hasta oldum, sürekli hapşırıyorum, videoyu durduruyorum bu arada. Şöyle bakalım abi, sesimden de belki anlaşılıyordur arkadaşlar. Çok fena üşüttüm bu arada, hastayım. Şöyle abi bakalım neleri çalabiliriz abi senden. Sende güzel araba var mı abi? Yok abi. Abi şu an 10.000 dolarımız var arkadaşlar. 10.000 dolara ne çalabiliriz? Ne alabiliriz abi? Bunlar abi 8.000 dolara bunu alsak mı? Abi 8.000 dolara bunu aldım abi, base'imiz açılmış arkadaşlar, base'imizi kapatalım. Kapattık abi base'imizi, şöyle yeni arabamızı aldık. Bu çok güzel para üretiyor. Oy güzelmiş abi. Paraları toplayalım şöyle. Bakalım abi ne alabiliriz? 8.000 dolara bir tane daha mı alsak ya şundan? Abi burada ne diyor bu arada? Free OP car. Aa bunu alabiliyor muyuz? Ne kadar abi bu? Bunlar galiba premium arkadaşlar ya, bunları alamıyoruz. Abi Legendary araba geldi bu arada. Oy abi şunu alabilsek var ya, 125 milyon dolar arkadaşlar, bunlar çok pahalı ya. Abi bizim max alabileceğimiz bu galiba. 8.000 dolarlık arabayı tek alabiliyoruz. Abi base'imiz açılmış ya. Base'imize dikkat edelim arkadaşlar. Base'imizi kilitleyelim şöyle, parayı alalım şuradan. 8.000 dolarımız daha var abi. Bakalım abi şu ilerideki arabayı alsam mı 8.000 dolar arkadaşlar? Şunu alalım bence, gelsin bu da base'imize. Abi bunu base'e açmış, şunu araba çalalım hemen. Gel abi ne çalabiliriz? Şunu çalalım arkadaşlar ya. Şöyle bakalım, adam daha yok abi. Çal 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 abi. Tamamdır abi, çaldım onun arabasını da, çok güzel. Bakalım şöyle base'imizi kilitleyelim, bir 10 saniyesi var. Şöyle abi 4000 dolar üretmiş bu arada. Abi bu araba çok iyi bu arada ya. 15.000 dolarlık arabamız var arkadaşlar. Bu bayağı bir para üretiyor. Şöyle base'imizi açalım abi, base'imizi kilitleyelim. Şuraya 1, 2, 3 abi şu ileride de var değil mi? 4 araba daha getirtebiliriz abi base'imize abi. Şöyle bakalım ne alabiliriz? 850 dolar abi, bunlar boş ya. Abi şu 15.000 dolarlık arabayı alabilirsem güzel olurdu aslında. Şöyle bir parayı toplayalım abi. 15.000 dolar çıkar mı? Sanmıyorum ya abi. 11.000 dolarımız var. Abi yok yok zor ya. Onu almamız biraz zor olacak arkadaşlar. Bir sonraki arabada alırız herhalde ondan bir tane. Şöyle abi gelelim bakalım. Base'imiz 3 saniye sonra açılıyor abi. Base'imizi kilitleyelim şöyle hemen. Base'imizi kilitleyip şöyle bakalım hangi arabaları çalabiliriz. Şöyle bir etrafa kolaçan edelim arkadaşlar. Şöyle bakalım abi. Bu arada 15.000 dolarımız var şu an. Şöyle şu parayı da alayım abi. Heh, tamamdır abi. Şöyle biraz gezelim şöyle bir bakalım kimlerin nesi var. Ha abi 15.000 dolarlık geldi abi. Şunu base'e götürüyorum hemen. Gel abi gel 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 gel. Senden güzel para ötüyor arkadaşlar. Bu güzel para ötüyor. Arabayı alalım kendimize. Heh, tamam abi. İki tane var şunda. 15.000 dolarlık arkadaşlar iki tane arabamız var şu an. Şöyle bakalım abi. Bak milletin de arabası var. Abi bu arabalar çok güzel ya. Keşke bunları alabilsem arkadaşlar. Oo abi senin güzel arabaların varmış ya. 1,5 milyon dolarlık abi. Şunları çalabilirsek çok güzel olur ya. Abi 15.000 dolar bir tane daha geldi ya. Keşke alabilseydim ama param yok arkadaşlar ya. Abi benzin açıldı. Benzini kestim hemen. Abi şöyle paraları toplayalım arkadaşlar. Kaç bin dolarımız olacak bakalım. Şu arabadan güzel kazanıyor. Şu parayı alalım abi. 10 bin, 12 bin, 14 bin dolarımız var abi. Çok güzel. 15 bin dolarlık bir tane daha araba alabiliriz. Ne gelecek bakalım. Gelsin abi, 15 bin dolarlık araba gelirse alacağım direkt. Şöyle abi bezimiz açıldı ya. Bezimizi kilitleyelim abi hemen şöyle. Tamamdır. Marketi nerede buranın bu arada? Market burası mı? Ha. Ve markete bakalım arkadaşlar. Markette kırmızı slab var. 150 bin dolar abi. Bunlara daha çok var ya. Paramız yetmez bunlara abi. Boş verelim şimdilik bunlara abi. 8 bin dolarlık araba geldi. Almayacağım bunu. 15 bin dolarlığı bekleyeceğim. Şöyle abi şunları toplayalım arkadaşlar. Şu an saniyede 194 dolar üretiyoruz. Toplam yani bütün arabaların toplamı. 194 dolar topluyoruz abi.
21 bin dolarımız var. Hangi arabayı alabiliriz? Abi bizlik hiçbir araba gelmiyor bu arada ya. Şöyle bakalım milletten çalmayı mı denesem acaba? Ben şimdi benzin ne zaman açılıyor? Daha bunun benzin açılmasına 5 saniye var abi ama sende güzel arabalar yok ya. Senden çalabiliriz abi. Sen de benzini koruyorsun. Abi benzinimiz açılmış ya. Benzinimizi kapatalım hemen arkadaşlar. Şöyle abi kitle benzini kitle kitle, kimse bir şey alamasın arkadaşlar bizden. Paraları da toplayalım, topla abi, topla topla topla. 25 bin dolarımız var, güzel. Abi 25 bin dolara ne alabiliriz? 30 bin dolar bu arada. 30 bin dolara abi keşke seni alabilsem ya. 100 bin dolarlık bir araba geldi arkadaşlar. Aa 40 bin dolar abi, bunu alabilir miyiz? Şöyle gidelim paramızı toplayalım hemen. Belki onu alırız arkadaşlar. 40 bin dolarlık bir araba geldi şimdi. Şöyle topla abi, topla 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 abi, paraları topla. Abi 35 bin dolarımız var ya. 5 bin dolarım daha olsa alabilecektim ya. Arkadaşlar o çok güzel arabalar geldi bu arada. Abi 5000 dolar daha yok mu ya? Şöyle topla abi, topla topla topla. Alabilirsek çok iyi olur arkadaşlar. Şöyle abi topla 38 bin. Abi yetmeyecek paramız gidiyor arabaya arkadaşlar. Bir tane daha gelir mi acaba ondan? Şöyle abi biraz daha toplayalım paralarımızı arkadaşlar. Şunlardan güzel kazanıyoruz. Al abi seni de alayım. Heh, tamam şu an 40 bin dolarımız var ama abi araba gidiyor, yetişebilecek miyim? Arkadaşlar gidiyor, yetişir miyim ya? Abi gitti ya, yetişemeyeceğim. Arkadaşlar gitti araba ya. Yetişemedim, neyse bir tane daha gelir herhalde ondan ya abi. Gelirse alacağım ya bu sefer direkt. Şöyle abi 15 bin dolarlık araba geldi. Alsam mı acaba? Yok ya abi arkadaşlar daha iyi bir araba alacağım ben. Abi bu arada çok fena hasta oldum arkadaşlar ya. Sesim şu an çok kötü arkadaşlar. Konuşmakta bile zorluk çekiyorum. O derece yani. Şöyle bakalım abi güzel bir araba gelir mi? Ne alabiliriz abi? 9 milyon dolara keşke bunu alabilsem ya arkadaşlar. 9 milyon dolarımız yok ama ya. Şöyle abi bezimiz açıldı ya. Gidelim bezimizi kapatalım arkadaşlar. Şöyle bakalım bu arada. Güzel paralarımızı da toplayalım abi. Şöyle 50 bin dolarımız var arkadaşlar. 50 bin dolara ne alabiliriz? Abi güzel bir araba gelse bize güzel para kazandırsın ya. Şöyle 50 bin dolarlık bir araba gelse çok güzel olacak da gelmiyor arkadaşlar ya. Şöyle abi şu benzin ne zaman açılıyor abi? Senin benzinde çok güzel şeyler var abi. Bunlardan bir tane çalabilirsek var ya mükemmel olur arkadaşlar. 2 saniye sonra benzin açılıyor adamın. Böyle abi alabilir miyiz hemen şunu? Abi hemen benzinde duruyor ya. Vuralım buradan bir tane yürüsün gitsin arkadaşlar. Böyle bir tane daha vuralım abi ama benzini kapattı bile arkadaşlar ya. Abi 40 bin dolarlık araba geldi bu arada. Alayım mı bunu? Arkadaşlar alıyorum bu arada, 40 bin dolarlık arabayı aldım. Hayır abi alma alma. Ya abi benim alacağım arabayı aldı benden ya arkadaşlar ya. Abi benzime giriyor bir de lan. Oğlum çık buradan ya abi. Tamam gelmeyeceğim senin benzine abi. Çık benzinden ya. Arkadaşlar alacağım arabayı aldı benden ya. Çakalın parası var abi. Bastı parayı benden aldı ya onu. Oğlum git lan benzine git lan. Arkadaşlar şöyle parayı toplayalım. Bütün paramız boşa gitti ya. O kadar para toplamıştım ne güzel. Ne güzel arkadaşlar bunu alacaktım ya. Adam bana sinirlendi aldı benden onu ya. Abi şunu alabilir miyiz? Alamadım ya neyse. Abi bu araba ne bu arada? Oo altın araba var abi. Şunu alabilsek. Ama gerek yok ya arkadaşlar. Daha güzel bir araba gelirse onu alacağım. Şöyle abi paralarımızı toplayalım abi. 2 saniye sonra base'imiz açılıyor bu arada. Base'imizi de kapatalım şöyle açıldığı gibi. Heh tamamdır abi.
Kimse giremesin abi base'imize. 30 bin dolarımız var. 30 bin dolara ne alabiliriz? Abi bu base açıldı bu arada, bir şey çalabilir miyiz? Çal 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 abi, şunu götürelim. Abi çalamadık ya, neyse. Böyle reset atalım arkadaşlar. Abi ne yaptım? Ben çaldım mı arabayı? Lan nasıl çaldım? Lan oğlum nasıl çaldım arabayı? Abi base'ime reset attım, arabayı çaldım ben yanlışlıkla. Arkadaşlar oyunun hatasına bakın. Böyle güzel bir araba gelirse alalım ya arkadaşlar. 34 bin dolarımız var. Abi senden bir şey çalabilir miyim? Sen şu arabanı alayım ya ben. Böyle götüreyim abi. Abi vurma bana, vurma vurma vurma. Geliyor musun abi? Geliyor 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 arkadaşlar. Çalacağım arabayı. Ve çaldım arkadaşlar arabanı. Abi benim base'ime geliyor, benim base'ime. Yürü git lan buradan. Oğlum yürü git lan. Arkadaşlar ona vurdum bir tane. Lan yürü git, çık base'imden. Çık base'imden. Arkadaşlar benim arabalarımı çalmaya çalışıyorum. Çık lan base'imden. Oğlum yürü git lan, reset at lan, çık base'imden. Arkadaşlar base'imden çıkmıyor adam ya. Oğlum gitsene lan base'imden git. Arkadaşlar base'imden çıkmıyor adam. Adamı pataklıyorum. Kaçıyor benden. Kaçıyor kaç kaç kaç. Lan oğlum. Abi çık base'imden ya. Oğlum adam gitmiyor da lan oğlum. Bela mısın lan bana? Yürüyüp gitsene lan. Sana lan buradan. Abi neyse onu patakladık. Şöyle base'imizi kapatalım arkadaşlar. Şöyle paralarımızı alalım. Base'imizi de kapatalım arkadaşlar. Kaç bin dolarımız var? 47 bin dolarımız var arkadaşlar. Ne alabiliriz? Şöyle bakalım bakalım. Abi araba ha şunu alalım arkadaşlar. 40 bin dolara. Aa abi slot yokmuş. Şunu satalım. Nasıl slot yok ya arkadaşlar? Şunu satalım hemen, şu arabayı alalım arkadaşlar. Abi şöyle alalım bakalım. Abi gel benim base'ime doğru. Heh tamam abi. Şöyle base'imi alıyorum arkadaşlar. 40 bin dolarlık arabayı base'ime götürüyorum. Gel abi gel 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 gel. Heh, tamam abi aldım. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel arabalarımızı aldık o zaman. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Daha fazla Steal a Car videosu istiyorsanız arkadaşlar like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.